Olan bir buraya koy.
Ama öyle çekemezsin. Öyle çekemezsin.
Sana titire gökte uçan nerede uçurtma?
Gökler.
Bu kim? İnce?
Ama dur söyle güzelce.
Ne?
Yaprak yeşili.
Çilik orman sarısı şarkılar söyler rüzgar kuşlara dökelim.
Bir dünya bırakın söyle.
Bir daha bırakın bir çocuklar.
Şımardın. Bak çok çirkin göreceksin sonra kendini. Göklerde ah, bir dünya bırakın biz çocuklara
Bırakın pis çocuklar.
yazalım üstüne sevgili dünya.
Yıldızın üstüne sen. Kuş odamızda pencere konmuştu. Aradım onu içeride. Cik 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 cik. Üstüne pırı pırı canarken eline boş kaldı. Şimdi koy.
Bravo. Dur ama anneciğim hepsini söyleyelim sonra göstereceğim sana. Şeyi söyleyelim. Köpek uçmak istemiş.
Köpek uçmaz içmiş. Bugün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış. Bizimki de inanmış. Tırmanmış koşa koşa. Parkının kenarından açmış ayaklarını, dikmiş kulaklarını. Sonra bakmış, bir seslerden hoplamış. Hov, hov, hov. Biraz suya düşmüş.
Köpek düşmüş.
Vah vah vah, karga da gülmüş. Kak kak kak. Şöyle koy.
Dur, daha çok şarkı var. Şeyi söyleyelim.
Ha.
Bir dünya bırakın.
Söyledik.
<laughs> Peki ne söyleyelim? Neyi söylemedik?
Kuş sesi.
Tamam. Hah.
Kuş sesi. Kuş sesini. Ovalarda yarır insanlar. Oradan olur bağırır. Bara bara çiçeklerde konarlar.
Kuzu.
Kuzusu tarzını ararlar. Yesin yesin yesin.
Ağaçlarda yapraklar.
Yaprak. Sen sor, sen sor. Dökte.
Amber gibi. Mis.
Aman bir kokuyor topraklar.
Peki şey söyle, rüzgar.
Onu söyledi, onu yarı söyledi.
Rüzgar.